Merhaba arkadaşlar, hepinizi YouTube kanalımda hoş gördük. Umarım bu videomu da önceki videolarım gibi beğenip like atarsınız. Evet arkadaşlar, ünlü oyuncularımız Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çiftlerinden sizler için yepyeni kareler aktarmaktayım. Ünlü oyuncularımızın aşk hayatı, özel hayatları, iş hayatları ve yolları karanlık olan fotoğraflarını sizler için video şeklinde sunuyorum. Lütfen emeğe saygı olarak kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, takipte kalın.